Özellikle iki bin sekizden sonra sigortalı olduysanız mutlaka ve mutlaka bir avukatla hemen muhatap olun. Ee, bazen kendi çalıştıkları yerlerde de sahte sigorta çıkıyor ama onlarla e, problem yaşamak ayrı bir şey.
Evet. Evet.
Bu sahte çalışma mı değil mi, S S K o kurumu denetlemiş mi çalıştığınız iş yerini? Hele ki bir iş takipçisi ister Türkiye'den ister yurt dışından olsun. Son dönemde biz hep e, yurt dışında e, yüz binlerce kişiyi sahte sigortalı yapanları biliyorduk ama e, sağ olsun Türkiye'deki iş takipçileri de e, hiç geri kalmamışlar.
Maşallah.
Onlar da e, yine en az yüz bin kişiyi sahte sigortalı yapmışlar. Bakın bizim dediğimiz, siz kendiniz bulun, kendiniz e, bildiğiniz, bulduğunuz iş yerinde çalışın.
Evet.
Maaşınızı da hesabınıza alın. Oradaki insanlara da çikolata hala, yani şu anda da ihtiyaç olan durumlarla karşı karşıya kalabiliyoruz. Kahve, çikolata ne götürüyorsanız iş yerinde, ya insanlar neden hoşlanırsa çalışacağınız iş yerini önceden bulacağınız için üç aşağı beş yukarı ikramlıkları biliyorsunuz.
Evet. Evet. Evet.
Bunlarla gidin, sizi hatırlasınlar. <clears throat> Ve sabahtan akşama kadar o iş yerinde olun diyoruz. Yani böyle bir gittiniz geldiniz. Ee, şöyle ya da böyle değil, az e, çalışmadan bahsetmiyoruz. Sabahtan akşama kadar siz mutlaka o iş yerine gidin ve o iş yerinde mutlaka çalışın diyoruz. Yoksa öyle ya da böyle e, bir gün e, bu geçmişte yapılan çalışmalarda da öyle ya da böyle bir gün vatandaş bu nedenle yakalanacak ve bununla ilgili de ciddi sıkıntılar yaşayacak. Ee, yakalandınız mı, yakalanmadınız mı? İş takipçileri aracılığıyla ya da bilmediğiniz, tanımadığınız kişiler, ya ben seni gösteririm deyip seninle birlikte dayının oğlunu da gösterdiyse bilin ki herkesi gösteriyor demektir.
Ha, oraya geleceğim.
Bir yıl gittin sen oldun. Heh.
Yani oraya geleceğim. Şimdi orada sadece zannediyorlar ki biz sadece gözüktük. Adam o işten para kazanıyor. Sen değilse senin gibi yüzlerce, binlerceyi aynı yerde göstermiş. Devlet bundan şüphelenmez mi? Buna bakmaz mı? Üç gün çalış. Hem de nereden gelmiş? Almanya'dan, Fransa'dan, işte Belçika'dan, Hollanda'dan, yurt dışından gelmiş. Üç gün güya çalışmışmış. E devlet bunu görüyor işte. Ondan sonra araştırdığı an siz öyle zannetmeyin. Siz sadece beni gösterdi o iş yerinden diye zannediyorsanız bunu unutun. Sizler gibi yüzlerce var. Değil mi yani? Aynı iş yerinde.
Binlerce var. Yani şimdi e, bir S G K müdüründen bahsettim.
Evet.
İlk arayan izleyicimiz ne dedi?
Evet. Evet.
Beni bir S G K müdürü Konya'da, pardon Kayseri'de gösterdi.
Evet. Evet.